Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Efendim neler var programımızda? Efendim bir tane hamur işi var. Bir tane sebze var. Bir tane de ızgaramız var. Izgaramızdan başlayalım. Çok güzel bir havalar sıcak ya, diyetten bahsederken, yağsızlıktan bahsederken burada 1 kilogram piliç kıymam var. Onunla güzel bir köfte hazırladım. Bakın burada. Ve onlarla nasıl olduğunu, neler eklediğimi, içerisinde neler var birebir hepsini anlatacağım. Yanında garnitür olarak domates, biber var. Bizim burada ocağımızı yakalım. Ocak bir taraftan ısınırken biz bir taraftan domatesi, biberi ve bütün malzemeleri bir araya getirelim. Bakalım neler, neler olacak sevgili izleyenlerim. Şimdi hemen ocağı yaktıktan sonra şöyle kapak bir tarafa gidiyor. Efendime söyleyeyim, kapaktan sonra da ısının ayarını tespit edeyim. Şöyle, evet, ısının ayarı da normal. Oradan tespit ettik. Şuradan biberleri alalım. Şunu şöyle, evet. Şimdi şunları bir her şeyden evvel ızgaranın üzerine bırakmam gerekti. Izgaranın üzerine, yani suyun toplanacağı yağın toplanacağı yere sevgili izleyenlerim ne yapmam lazım? Şöyle, evet, suyumu bırakmam lazım ki bütün malzemenin yağı orada toplanacağı için yeterli bu, yeterli. Şimdi tabii köfteyi hazırlarken, piliç köftesini hazırlarken sevgili izleyenlerim çok çok şey olur, sert olur ve çok yağsız olur. Yani göğüsten çekildiği için biliyorsunuz yağ ayıklanıyor. Yağını derisi ayıklandıktan sonra çekilir. Çünkü derisi çekilirse çok ince zar olduğu için makine bıçağı kesmiyor. Bütün olarak atıyor. Bütün olarak attığı zaman da iyi bir netice alınmıyor o tarz şeylerden.
Onun için şimdi ondan da bahsedeceğim. Hemen şuradan domatesimizi, biberimizi halledelim. Şöyle ızgaramız yanarken buradan ilk işimiz domates biberimizi közlememiz olsun. Şöyle ondan sonra da köftemizi hazırlayacağım. Fırında efendim dızmanamız var. O orada pişiyor. Şunu şöyle bırakalım. Domatesler de burada pişmeye devam etsin. Bu şekilde biz de köfteleri hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz köfteleri efendim burada pişireceğiz. Burada güzel güzel pişireceğiz. Bunları pişirdikten sonra da tabii bakalım neler olacak. Şunları da alalım. Oraya yeni yeni tabaklar getireyim ben. Malzemelerimizi alacağımız için yeni yeni tabaklar getirelim. Şunun içerisine efendime söyleyeyim garnitürü bırakırız. Bu burada zaten mis gibi hazır oldu. Bunun üzerine de malzememizi bırakırız. Onun haricinde de efendime söyleyeyim bir tane de köfteyi bırakacağımız bir kap bulalım. Köfteyi bırakacağımız bir kap bulalım ve köftemizi de onun içerisinde toplayalım. Şimdi köfteyi bunun içerisinde toplayacağım. Ama bu köftenin içerisinde neler var sevgili izleyenlerim? Bu kıymanın içerisinde neler var? Oradan bahsetmek istiyorum. 1 kilo piliç kıyması. Evet, 1 kilo piliç kıyması var burada. İçerisinde, ha, göremiyor musun? Bunu mu? Tamam. Şöyle. 1 kilo piliç kıyması var. İçerisinde bir kaşık tuz var. O tuzun haricinde kimyon, karabiber, pul biber, bir kaşık pul biber var. Pul biberi biraz daha çok kullanıyorum. Onun haricinde de bir kaşık da toz tatlı biber var. Kırmızı toz tatlı biber. Sebebi şu. Sebebi beyaz renginin kırmızıya dönmesi açısından sevgili izleyenlerim. Beyaz renginin, hani beyaz et beyaz ya, kırmızıya dönmesi açısından o tür malzemeleri kullanıyorum. O tür malzemeleri kullandıktan sonra bir adet yumurta vardır içerisinde. 4 çorba kaşığı galeta unu var. Bunların hepsini bir araya aldıktan sonra iyice elimi zaman zaman soğuk suya batırarak, efendim soğuk suya bandırarak köfteyi yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum bu köfteyi, pardon şöyle de anlatayım. Orada bir şey unuttum. Bir çay kaşığından şöyle 1,5 çay kaşığı kadar da karbonat var sevgili izleyenlerim. Karbonat var. Böyle köftenin taş gibi olmaması açısından, köftenizin taş gibi olmaması açısından onu kullanıyorum ben. Onu kullanıyorum. Çünkü biraz hem kabarması gerekiyor hem de biraz da yumuşak tutması için. Evet, bunları bir araya getiriyoruz ve ondan sonra da bu şekilde İyice yoğuruyorsunuz. Çok iyi yoğurmanız gerekli. Çünkü çok iyi yoğurmadığınız zaman parçalanma olur. Bir tane de püf noktası daha söyleyeyim size sevgili izleyenlerim. İki kaşık da irmik var bunun içerisinde. 2 kaşık da ince irmik var bunun içerisinde. Bakın bunların hepsi püf noktaları. Böyle en az 1,5-2 saat bekletmeniz gerekiyor. Bu dediğim malzemeleri bıraktıktan sonra yumuşaması açısından, içerideki malzemelerin yumuşaması açısından, iyi bir karışım olması açısından bir kere bunu yoğuruyorsunuz ve daha sonra dinlenmeye alıyorsunuz. Tekrar yoğurup ondan sonra işlem yapıyorsunuz. Bu şekilde işlemi yaptıktan sonra da bir probleminiz yok. Evet, şöyle görüyorsunuz. Ben de burada sizin karşınızda bunları hazırlıyorum. Bunun herhangi bir sizden saklanacak herhangi bir işlem yapmıyorum. Tamamen sizin de çünkü yaptığınız zaman netice alabileceğiniz, sağlıklı bir netice alabilmeniz açısından her şeyi anlatıyorum. Püf noktalarıyla beraber bunları sevgili izleyenlerim. Elinizi soğuk suya veyahut da şurada sıvı yağ var. Sıvı yağ batırarak efendime söyleyeyim buradaki işlemi yapıyorum ben de. Şöyle yapışmaması açısından hem de ızgaramıza yapışmaması açısından. Çünkü kıymanın çok yağsız olduğunu siz de biliyorsunuz. Nihayetinde piliç kıyması göğüsten yapılır. Göğüsten olduğu için de efendime söyleyeyim yağsız bir kıyma. Evet, sakın içerisine falan yağ bir şey ilave etmiyorsunuz. Tamamen bunu böyle şekillendirirken hallediyorsunuz. Şekillendirdikten sonra da o işlem bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bunların hepsini tek tek aldık, tek tek geldik buraya. Şimdi buradaki durum bilmiyorum. Şeyde nasıl bir işlem çıkacak sevgili izleyenlerim. Fırından onu göreceğiz en sonunda. Fırından çıkacak işlemi de göreceğiz. Gelelim buradaki nerede maşamız buralarda bir yerde ama maşa nerede? Maşadan çok bir şey yok ama maşa burada. Evet. Evet, onlara da dikkat edin. Maşalar burada hazır oldu. Biberler hazır olduğu için şöyle bir alayım. Şu biberleri közde hazırladık ve bunların yardımcıları da domatesler. Domatesleri de şöyle alalım sevgili izleyenlerim. Bunları da pişirdikten sonra. Evet sevgili izleyenlerim, <clears throat> bu arada gördüğünüz gibi köftelerden başladık. Yavaş yavaş köfteleri mangalın üzerine, ateşimizin üzerine dizmeye başladık. Şimdi bunları şöyle biraz çabuklaştıralım. Çünkü biraz çabuklaştırmamız gerekiyor ki programımızın sonuna doğru geliyoruz yavaş yavaş. Bunlar da işte o arada pişmiş olsunlar.
Şimdi dızmanayı alacağım fırından. Bir bakalım son şekli nasıldır? Son şekli ne olmuş? Ve ondan sonra da sevgili izleyenler bakalım oradan başlayalım. Şöyle bir bakalım nasıl oldu. Evet. Bir gör bakayım. Bir görebiliyorsan bir gör. Görebiliyorsan bir gör. Şöyle bir gör. Öf, buram buram susam kokan. Şöyle kapağını kapatayım. Birkaç dakikamız daha var. Birkaç dakika daha bekletelim ve ondan sonra fırından alalım. Çünkü ağız tadıyla yaptığımız her şeyi yaparken de biraz sevginizi katın. Biraz değil, tam sevginizi katın. Şarkılar söyleyin, ninniler söyleyin, maniler söyleyin. Şu yemekleri yaparken de o güzelim manilerden, şarkılardan o yemeklerde lezzetini lezzet katmış olun sevgili izleyenlerim ki onlar da çok lezzetli olsunlar. Çünkü böyle çok metozori mutfağa girdiğiniz zaman efendim yapılan hiçbir şey güzel olmuyor. Ama mutfağa böyle canı gönülden girdiğiniz zaman, efendim neşeli olduğunuz zaman neler yaratırsınız, ne yaratıcılıklar olur sevgili izleyenlerim, neler olur, neler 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 neler. Yani bunu söylüyorum ben. Aman ya Rabbim, böyledir bu iş. Tabii ki her şey gönülden olunca ne kadar güzel oluyor, değil mi? Her şey gönülden olunca ne kadar güzel oluyor. Selam da vermek gönülden güzel oluyor. Gönülden selam vermek başkadır. Efendim, selamun aleyküm demek başkadır. Ama selamun aleyküm muhterem dediğin zaman bir gönül işidir bu. Gönül işidir sevgili izleyenlerim. Bunlar önemlidir bizim için. Ha, bizim için önemlidir. Başkası için önemli değildir bunlar. Biz elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Müslümanız. Müslümanlıkta çok önemlidir bunlar. Allahu Teala'nın adını anmak, onu sürekli zikretmek bizim tabii ki görevimizdir. Bir Ehl-i Beyt soyundan gelen bir insanlar olarak, topluluk olarak, bir grup olarak, bir ülke olarak bunları yapmamız lazım. Nereden? İşte laf açılıyor. Nereden nereye gidiyoruz bilmiyorum ki. Nereden nereye gidiyoruz bu sıcak havada? Efendim hemen buradaki pişen köfteleri alıyorum şöyle. Evet, buradan pişen köfteleri alıyorum. Şöyle yavaş yavaş efendim tabağın üzerine bırakalım. Bunları şu şekil. Oh, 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 oh. Çocuklar yine bugün yine coştunuz ha. Yine coştunuz. Bakın sevgili izleyenlerim, içerisinde bulunan malzemeleri tek tek saydım. Bir daha sayacağım. Tuz, karabiber, kimyon, yeni bahar, köri, efendim pul biber, kırmızı toz biber, Acı olmayan. Eğer acı seviyorsanız acı kullan, toz biber kullanabilirsiniz. Pul biber bir kaşık kullandım. Tuz bir kaşık kullandım. Kırmızı toz biber bir kaşık kullandım. O yani kaşık dedim böyle tepeli değil canım. Öyle bir kaşık işte saplayıp alıyorsunuz. Böyle acı olmayanlardan. Onlar tabii ki malzemenin rengini. Öteki baharatlar kimyon, karabiber, yeni bahar, köri birer çay kaşığı kadar ilave ettikten sonra efendim bir adet yumurta, 4 çorba kaşığı galeta unu, 2 kaşık da efendime söyleyeyim ne vardı? Ne vardı? İrmik vardı. Bunların hepsini, baharatları, irmiği, galeta ununu bir araya getiriyorsunuz. Yumurtayı kırıyorsunuz ve o yumurtayı kırdıktan sonra hepsini karıştırıyorsunuz. Karıştırmış olduğunuz o malzemeyi, pardon, 1,5 kaşık da tabii ki ne vardı sevgili izleyenlerim? Karbonat vardı. Karbonat vardı. Bunları tabii listeden okumadığım için ben böyle ezberimde olan şeyler hemen söylüyorum. Ama bazen de işte sıralamasını falan kaybediyoruz ama sonradan dönüyoruz, kısa yoldan dönerek bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum sevgili izleyenlerim. Sürçülisan ettiysek affola demek üzere. Evet, şöyle bakın mis gibi efendim sizler de aynı güzellikte, aynı özellikte hazırlayabilirsiniz. Hiç yeter ki siz de bu tarifleri aynı şekilde bu listenizi, yapılan malzemeleri aynı şekilde hazırlayın. Aynı ölçülerde hazırlayın. Hiçbir sıkıntısı olmadan, bir problem olmadan siz de böyle güzel güzel efendime söyleyeyim köfteleri hazırlayabilirsiniz. Malzemelerin hepsini hazırlayabilirsiniz. Burada bir problemimiz yoktur. Şöyle şunları da atalım. Burada 3 tane kaldı. Onları da sıkıştırayım şöyle. Efendim bunları da sıkıştıralım. Dur. Dur bakalım. Dur. Gel. Sen de şöyle gel. Efendim bunları da halledelim. Şöyle bir tane daha kaldı. Şunlar. Bu parçalandı. Şöyle yapışmasını sağlayayım. Yapışmasını sağlayayım. Şöyle bunu da buraya bıraktık. Tamam. Ustalık öyle kolay değildir. Her şeyin bir ustası vardır. Her şeyin bir ustalığı vardır. Herkes ustalarını dinlesin. Hangi dal olursa olsun. Hangi dal olursa olsun. Siyaset olur, efendime söyleyeyim, iş olur, oto tamirciliği olur, buzdolap servisi olur, çamaşır bulaşık makinesi servisi olur. Ama herkes ustasını dinlerse daha başarılı insan olur, daha başarılı bir eleman yetişmiş olur. Bunları anlatıyorum hep. Anlatacağız da böyle.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.
Ve ondan sonra da sevgili izleyenlerim böyle güzel bir ızmanayı hazırladık. Hazırladıktan sonra bunları da hazırladık. Orada çok özel ve güzel bir Köpoğlu dediğimiz patlıcandan hazırlanan güzel bir yemek hazırladık. Zeytinyağlı olarak yenilir, salata olarak yenilir. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Diyet olarak birebir kullanabilirsiniz. Tabii ki birkaç gün üst üste saklayıp tüketebilirsiniz, servis edebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Çok güzeldir. İçerisinde hiç yağ yoktur. Tamamen gördüğünüz gibi sosun içerisinde yarım kaşık sıvı yağ vardır. Domatesle, biberle, yağsız diyet, evet, diyet yoğurtla beraber hepsini bir araya getirdik. Burada da güzel bir piliçli köftemiz hazırladık. Tabii ki tekrar edeyim. Piliç köftenin içerisinde 1 kilogram piliç kıymamız var. Bir adet soğanımız var. Rende soğanımız var. Bir kaşık tuzumuz var. Bir kaşık pul biberimiz var. Bir kaşık toz tatlı biber var. Yani böyle silmedir bunlar. Böyle çok tepeli değil. Yani 2 kaşık gelecek şekilde değildir. Ve bunun içerisine kimyon, karabiber, yeni bahar, köriyi ilave ettikten sonra hepsini karıştırdım. Ve daha sonra bunun içerisine 2 kaşık <coughs> irmik ilave ettim. 4 kaşık galeta unu ilave ettikten sonra bir adet yumurtayla beraber soğan, yumurta hepsini karıştırdım. İyice homojen bir kıvama geldikten sonra kıymayı içerisine ilave ettim. Yerlere vura vura vara. Hele bütün hıncımı alarak, efendime söyleyeyim, sabah sabah bu sıcak havada bütün hıncımı alarak köfteyi iyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra buzdolabına bıraktım. Buzdolabında soğuduktan sonra, dinlendikten sonra sevgili izleyenlerim onu aldım, bir daha yoğurdum ve ondan sonra ceviz iriliğinde parçalar aldıktan sonra iki elinizin arasında yapıştırıyorsunuz ve yayıyorsunuz ve ondan sonra efendim mangalda pişiriyorsunuz. Daha koştura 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 geldik yine bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize canı gönülden sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum sevgili izleyenlerim. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.